Devlet şayet iyi bir noktada güzel şeyler yapıyorsa da belli alanlarda, o alanlarda sürtüşmek bir tarafa, belki zaman zaman proje birlikleri yapmak gerekebilir. Doğru mu hocam?
Hocam ya uzayda yapacağız bu işi, ya da yerin altında yapacağız veya dünyada yapacağız.
Tabii. Ya yerde yapacağız.
Yerin altında bunu bize yaptırmayacakları <laughs> belli bir şey. Uzayda kimle uğraşacaksın? Hava molekülleri de bile yok orada. E dünyada bunu yapacaksak Almanya ile savaşmanın bir manası yok.
Tabii.
Almanya'da hiçbir insan elli kişi niye Müslüman oldu burada sizin dernekte diye sormuyor. Ama senin makbuzsuz bir para bir gün aldığını yakalayınca doğduğuna pişman ediyor. Bu sürtüşmeye gerek yok. Yani oranın yasasıyla sürtüşmeye gerek yok. Yani parazit Müslüman hayırlı Müslüman değil. Yağcı Müslüman da hayırlı Müslüman değil. Yani papazlardan önce yılbaşı kutlayan bir Müslüman dernek de lazım değil ya böyle yani.
Lazım değil.
Ulan papazları bile geçtiniz. Ya bu yağcı da istemiyoruz, parazit de istemiyoruz. Vakarımızla bizim çiçeğimizin açmasına izin bahçede açarız. Çiçeğimizi açarız. Burasını beton döktük derse evin içinde saksıda çiçeğimizi büyütürüz.
Evet.
Mantığıyla hareket edeceğiz. Yani biz içine kapanık olmak zorunda değiliz. Hatta yanlış içine kapanık olmamız, ama her sokağın ortasında da dolaşmanın da bir manası yok.
Bir manası yok. Bir de tabii belki hocam hani elbette e, saksıyı evde de yetiştireceğiz. Ama bir taraftan da Müslümanın şöyle bir alanını genişletme iradesi, bu çerçevede hakkını, hukukunu savunması, değil mi hocam?
Hukukçu derneği de kuracağız ya hocam.
Evet.
Hukukçuları da yetiştireceğiz.
E, bu anlamda hakikaten güzellikleri çoğaltma anlamındaki iradesi de hiçbir zaman felce uğramamalı.
Asla ve katiyen tabii.
Evet. Evet.
Ama şu var hocam, bizim bir hani istişare heyetimiz olacak, onları da ciddiye alacağız. Biz fazla açılıyoruz. Aslında eriyeceğiz burada bunların içinde. Denen noktada da geri kalmasını bileceğiz.
Evet.
Yani mesela kalkıp da mühendislerle ilgili bir konuda filanca İslami ilimlerle meşgul bir vakıf açıklama yaparsa bu, bu erirsin işlerinde.
Evet, evet.
Ne işin var senin orman mühendisleriyle ilgili açıklamayı niye yapıyorsun sen? Yani uzmanlaşma da diyebiliriz buna. Uzmanlığımızın kıymetinin bilindiği yerde varız. Kıymetinin bilinmeyeceği, gerek olmayan bir yerde de işimize bakarız.
O kadar. Demek ki hocam yani çok güzel maddeler çıktı yani bu sohbetimizde. Bir Müslüman olarak hem salih olmak hem muslih olmak diye ifade edebileceğimiz, hem düzgünce bir hayatımız fert olarak olsun, toplum olarak olsun, yani Müslüman toplum olarak, Müslüman kişiler olarak bulunduğumuz ortamda o dürüstlüğü ortaya koyabilelim. Kendi adımıza, kendi eksiğimizi giderme noktasında bir sürekli check-up yapalım. Tamam. Arkasından da ıslah adına camilerimizi efendim, camiden Bismillah diyelim.
Camiden Bismillah diyerek
Camilerimizi hem kendimizin salahına hem toplumun ıslahına nasıl hizmet verebilir?
hizmet ettim.
Bu noktada gerçekten camileri inşa etmek, camilerle inşa olmak gibi bir alanımız olsun dedik. Sonra da dedik ki eğer toplum bir bütün halinde İslam yaşanmıyorsa orada Müslümanlar, dernekler, vakıflar ve benzeri oluşumlar çerçevesinde toplumun hangi alan olursa olsun gerek bir güzelliği ikame etmek, gerek bir kötülüğü ortadan kaldırma maksatlı dernekler, vakıflar çerçevesinde yapılanmaları gerekiyor. Artı bu derneklerin de böyle son derece şeffaf, meşru iş yapan, samimi, meşru iş yapan, kendisini diğerlerinden koparmadan, diğerlerini tamamlayıcı bir unsur olarak e, görerek, unutmadan.
Samimi bir parça olduğunu unutmadan. Biz bir parçayız.
Hocam o parça derken şey hatırıma geldi. Üstad Necip Fazıl dermiş ki her Müslüman kendini tartıyı tamamlayan bir pirinç tanesi bilecek.
Bilecek.
Yani o olmadan tartı tamamlanmaz. O onunla da her şey olmaz.
Onunla da yemek olmaz.
Her şey olmaz. Bu yönüyle biz birbirimize muhtaç ve birbirimizle hem gönül birlikteliği hem amel birlikteliği de gerektiği kadar yaparak toplumun ıslahında rol almalıyız e, diyebiliriz. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Müslümanlık budur.
Müslümanlık budur.
Budur.
Evet, Müslümanlık budur. Müslümanlık tek başına yaşanacak bir din değil. Evet, tek başına e, yaşanmaz, hiç yaşanmaz diyemeyiz ama tek başına Müslüman kalmak yeterli değil.
Tek başına bölümü yeterli değil. Tek başınalığı var.
Evet, var.
Teheccüd var, tefekkür var, zikir var.
Var. Elbette.
Ama bunlar yetmiyor.
Bunlar yetmiyor. Beraber iyilik ve takvada kol kola girerek hak ve hakikati hem onun izinden gitmek hem de onu yaygınlaştırmak gibi bir sorumluluğumuz olduğunu söylemiş olduk.
Ama bir cümlem kaldı, ona söz kalmadı.
Onu da hocam,
Ben onu başlık açacaktık zannediyorum. Onu kısa söyleyelim. Başka türlü bir derste bunu tamamlayalım. Şimdi bir arada dedik ya, bu bir arada olmak hocam hiç kolay bir şey değil.
evet.
Hepimizin psikolojisi, ruhu başka.
Ya.
Bütün bu farklılıklarla bir arada durabilirsek buna cihat diyeceğiz.
Çok güzel. Yani o zaman birbirini doğru anlamak, değil mi?
Sabretme, birbirimize tahammül edeceğiz.
Bir, birbirimize tahammül edeceğiz.
Ağız kokumuza tahammül edeceğiz deyim yerindeyse.
Evet, belki buyurduğunuz gibi sabredeceğiz.
<clears throat> Evet, tamam.
<laughs> Değil mi hocam? Bir, bazen sabredeceğiz ki sebatkarlık olsun ve Cenab-ı Hakk'ın izniyle şu dünya imtihanını hep beraber kazanalım.